Aldık Öykü? Ne aldık biz?
Umadık.
Merhaba arkadaşlar.
İyi bacaklar.
Biz bugün Öykü'ye oyun hamuru seti aldık Fisher Price'ın. Böyle bir set. Bakalım içinde ne varmış Öykü. Hadi açalım.
Gerçekten Koşuyor.
Çok heyecanlıyım ya. Biz bunu biz bunu nereden aldık? Nereden aldık biz bunu?
Parti, parti aldık. Hadi açalım.
Biz bunu nereden aldık? A101'den aldık.
Umuyordu.
Ay.
Ay.
Burada bantı varmış. Ay böyle setin arkasında ne var?
Aa.
Aa, çok güzel öykü taşım. Ay annem.
Anne. Anne biraz da açalım.
Açalım açalım.
Açalım açalım. Aa.
Vay.
Aa.
Bir sürü oyun hamuru. Bu ne renk öykü? Söyle bakayım.
E, mor.
Koy buraya.
Tamam.
Bu ne renk?
E, pembe.
Başka?
Yeşil.
Evet.
Mavi.
Evet.
Sarı.
Evet. Burada yer kalmadı.
Bu sarı.
Buraya koy bence.
Tamam.
Başka?
Kırmızı.
Evet. Toplamda 6 tane hamurumuz var. Şimdi burada şekiller ne? Bu ne öykü?
Ördek.
Ördek vay be. Ördek arkadaşlar.
Bu ne? At.
Hayır. Bu ne?
Aç.
Yunus balığı.
At işte. İşte.
Ne düştü? Ay, dur dur öykü düşecek. Ay devrildi.
Anne bu Ay.
Dur şimdi bir dakika. Tamam bu Yunus balığı. Bu ne öykü şimdi? Bunu söyle bakayım bana.
Ah, yeşil. Yeşil.
Niye şimdi bu ne ki ya? Deve kuşu mu bu?
Ha?
Kız bu ne?
Anne bu ne?
Bu ne? Timsah timsah.
Kesa. Ne? Şimdi bu ne?
Gergedan.
Bak ismi.
Başka da kalmadı.
Başka kalmadı gel.
Tamam çıkartalım bunu artık gel.
Anne gel.
Tamam şimdi açalım bakalım. Hadi hamurlarımızı. Şimdi bunları böyle bir dizelim tamam mı böyle bir. Bu gergedan, turuncu gergedan.
Tamam. Efendim.
Mavi ördek.
Mavi. Ee, ördek.
Aa, bu neydi? Yok. Tavus kuşu.
Kuş kuş.
Kırmızı bir yunus balığı.
Tamam.
Mavi bir timsah. Tamam mı?
Kısa.
Şimdi otur otur. Sen niye böyle rahat edemedin? Güzel otur kızım. Dur. Şimdi böyle bunların hepsini dizelim tamam mı?
Hı.
Sırayla açalım çok heyecanlı. Dur dur dur. Yapma yapma sen bırak.
Ben bunu yapayım.
Şimdi sarıdan başla bakayım.
Yaptım.
Aç bakayım sarıyı.
Hı. Açtım.
Aferin. Gel buraya koy.
Açayım.
Ha paketlerim varmış.
Hı.
Tamam dur onları açalım şimdi bir.
Tamam. Ha.
Tamam şimdi hepsini ben stickerlarını çıkarttım. Güzelce aç bakalım. Oyun hamurlarına bakalım.
Hangisini açıyorsun sen şimdi? Hangi renk bu?
Kafası.
Kırmızı. Koy bakalım kırmızıyı.
Bakayım. Ay dakika.
Vay be.
Babi.
Vay be. Evet canım.
Anne.
Efendim.
Ben bunu basıyor.
Güzel mi?
Hı hı. Anne. Şimdi bunu yapalım.
Çok güzel kokuyor ya.
Anne şimdi koku bakayım.
Tamam. Kokladım. Hmm, şöyle bir ön hamurumuzu açalım arkadaşlar. O bizim şey malzememiz biraz eksik.
Anne ben yapacağım. Şimdi ben.
Bizim şeyimiz yok. Ee, oyun hamuru aletlerimiz yok. Oklavamız falan yok. Alacağız onları da inşallah.
Anne ben. Ben tamam.
Tamam. Ay dur dur. Şöyle koyalım. Ha. Tamam, bastır. Bir bastır. Vay. <laughs> Çok komik oldu ya. Öykü. Bence onu şimdi koy yerine. Kutuya şimdi sarı olana bakalım ha. Ondan sonra senle bunları biz yaparız tamam mı? Önce bir oyun hamurlarımıza bakalım. Nasıllar? Kırmızıyı kapatayım ben. Kıvamlarına bir renklerine bakalım. Göster bakayım.
Vay.
Kameraya göster. Kameraya göster. Kameraya göster kameraya. Öykü'ye bak. Kameraya göster. Güzel mi hamurun? Çok güzel değil mi?
Anne onu açalım.
Bakayım. Bir parça bana da ver.
Onu açsana. Onu.
Surprise'in gerçekten güzelmiş arkadaşlar.
Onu açsana anne.
Biz daha önce ne almıştık? Aa, bir garip koktu şu an. Aa.
Anne onu açsana.
Tamam açacağız şimdi. Mavi rengi açalım mı?
Hı hı.
Mavi renk nerede?
Yok. Burada.
Evet mavinin kapağı çok tatlı. Kapağına bakabilir miyim?
Tamam.
Zürafa var üstünde bak.
Hı?
Zürafa.
Fazla.
Evet yok.
Şimdi orada yapalım.
Ördek yapalım.
Tamam açayım.
Aç bakayım.
Bu yuvafa.
Zürafa.
Açtık. Şunu da kırayım.
Yay. Güzel mi?
Ha? Şimdi yapayım bakalım.
Mavi renk. Yeşil de bakalım. Ama bunu koyalım içine dur.
Hı?
Şimdi biz neye baktık? Sarıya baktık, kırmızıya baktık, maviye baktık. <gasps> Yeşilin güzelliğine bakar mısın Öykü? Morla pembe en sona sakladı arkadaşlar.
Anne, anne, şimdi bunu yapalım.
Efendim. Bak.
Anne bu, anne şimdi ben, şimdi, şimdi orada yapalım. Hadi, hadi yapalım.
Çok güzel. Arkadaşlar maviyi geri koyuyor kızım. Şimdi sıra pembede. Mavinin rengi, yeşil rengi çok güzel. Mavi de çok güzel. Renkleri çok canlı.
Annesini bunu,
Ne? Ne yapayım? Birazcık kapları dandikmiş. Olsun. Bakayım. Onu, sen ördek yapacaksın değil mi? Sen ördek yapmadan rahat veremeyeceksin.
tamam.
Önce biz ördeğimizi yapalım. Sonra morla pembe açalım en iyisi.
Hoppa.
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 Hop.
Hoppa. Tamam.
Anne şimdi böyle yapalım.
Dur yetmedi.
Şimdi böyle yapalım.
Ay döküldü kızım yapma.
Hadi kedi.
Masadakiler düştü. Ee, yapma Öykü.
Kedi hadi kapalım.
Ördeği yapabilirsin artık. Hadi yap.
Kedi böyle.
Evet. Hadi bakalım bastır. Bastır hadi dur, dur. Olmadı olmadı. Ama ördeğin poposu dışarıda kaldı.
Olmadı. Ama ne yapacağım? Şimdi ben.
Dur şimdi bak şöyle çevirelim. Heh, şimdi yap.
Şimdi bu söyle.
Tam sığsın ama tam sığsın.
Söyle söyle.
Tamam. Ama şimdi ördeğin gagası dışarıda kaldı. Ay Öykü.
Vay.
Çok güzel oldu. Şimdi pembeyle moru da açalım. Merak ediyorlar.
Tık. Mor.
Pembe.
Mor anne.
Burada.
Anne açalım hadi.
Hadi açalım moru.
Şimdi abi de açalım.
Oo, çok güzel. Birlikte mi açacaksın onları?
Aha açtım.
Öykü mor çok güzel. Şuna bakar mısınız? İnanamıyorum. İnanamıyorum. Bu kadar güzel bir renk olamaz.
İnanamıyorum.
Aa, çok güzel bir renk. Öykü bu ne?
Anne anne bu ne?
Pembeye bakayım, pembe bakayım. Aa, ama pembe tam pembe değil sanki ya.
Anne sen bunu al, ben bunu alayım.
Bu nasıl pembe ya? Pembe.
Sadece
Bak buna bak şimdi. Gel pembeymişim bak. <laughs> Ama mesela şöyle göstereyim. Kapağındaki pembeyle aynı değil. Bu arada bunun kapağında da e, bu ne ya?
size basalım.
Kız bu ne ya?
Size açalım olmuyor.
Fil mi? Fil.
Size açalım.
Fil, aslan, maymun, e, aslan, aslan, zürafa, fil. Üç aslan, maymun, zürafa, fil var galiba. Aslan zaten logosu. Evet, pembemiz de bu şekilde ama ben en çok moru beğendim. Öykü sen en çok hangisini beğendin?
İyiyim.
Hangisini beğendin?
Bunu bir yerdim.
Moru mu beğendin anne?
Hı?
Gel yerim seni.
Sen papi mi yendin?
Yok ben de moru beğendim. Bir de bir de ben yeşili çok beğendim.
Sen papi mi yendin?
Bir de kırmızı da güzel.
Ben onu mu yendim?
Bak sarı, yeşil, kırmızı. Ay pardon. Mor, yeşil, kırmızı en çok beğendiklerim.
Mavi kızı o piti piti yapalım anne.
Hadi, hadi kapatmadan önce o piti piti yapalım.
Tamam o piti piti kırmızı. Ay işte. O piti piti yapsın anne.
Sen yap.
Sen yap.
Tamam. O piti piti karamela sepeti. Terazi lastik, cim lastik.
Bir, iki, üç.
Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik dik dik.
Dik dik.
Sarı çıktı.
Aa, sana.
Sarı çıktı.
Hadi şimdi bu ikisini yapalım. O piti piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik.
Anne ben onu açacağım.
Biz size geldik bitlendik. Hamama gittik temizlendik.
Ama açtım onu.
Dik dik dik. Kırmızı çıktı. Kasana kaldı mavi. <laughs> Peki. Hadi arkadaşlar beni takip etmeyi unutmayın de. Arkadaşlar beni takip etmeyi unutmayın de.
Artık onu yapıp onu bitti yapar mısın?
Beni takip eder misiniz? De.
Evet pıt yaptım.
<laughs> Ay, ay yerim seni ben. Öykü. Beni takip edin.
Pıtı kendim.
Bana abone olun.
Amını.
Abone ol.
Amını, amını.
Ne?
Amını, amını.
Abone ol.
Amını. Ay, nereden geliyor bu ses?
Bana abone olun.
Amını, amını olur.
Yerim seni. Hadi bay bay arkadaşlar.
Bye bye, guys.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.